Beş küçük maymun zıplamış yatakta. Biri düşüvermiş, kafayı çarpmış. Anne maymun koşmuş, hemen sormuş doktora. Doktor demiş sakın ha bir daha zıplama. Dört küçük maymun zıplamış yatakta. Biri düşüvermiş, kafayı çarpmış. Anne maymun koşmuş, hemen sormuş doktora. Doktor demiş sakın ha bir daha zıplama. Üç küçük maymun zıplamış yatakta. Biri düşüvermiş, kafayı çarpmış. Anne maymun koşmuş, hemen sormuş doktora. Doktor demiş sakın ha bir daha zıplama. İki küçük maymun zıplamış yatakta. Biri düşüvermiş, kafayı çarpmış. Anne maymun koşmuş, hemen sormuş doktora. Doktor demiş sakın ha bir daha zıplama. Bir küçük maymun zıplamış yatakta. Biri düşüvermiş, kafayı çarpmış. Anne maymun koşmuş, hemen sormuş doktora. Doktor demiş haydi herkes uykuya.